Sizin yeniden promosyon almanız için süre iki bin yirmi dört yılında dolacak. Bu durumda sizin henüz iki yıl daha beklemeniz gerekiyor. Oysa bankanız şu anda bin beş yüz T L'nin çok üstünde promosyon ödüyor. Bu durumda sözleşme bozmanız gerekecek. üç yıl için söz verdiğinizden dolayı iki yıllık promosyonu geri iade edeceksiniz. Yukarıdaki örneğe bakarsak bu emeklimiz aldığı bin beş yüz T L'nin iki yıllık iadesi olan bin T L'sini geri ödediğinizde artık yeniden bir anlaşma yapma hakkınız doğuyor. Böylece isterseniz aynı bankaya isterse farklı bankaya başvurarak yeni promosyonunuzu yüksek ödemeyle alabileceksiniz. Emekli promosyon aldığı bankadan kredi kullanmışsa emekli maaşı için banka, değişikliğe izin vermiyor. Oysa kredi ile promosyonunun bir ilgisi bulunmuyor. Kredi borcu zamanında ödendiği sürece emekli istediği bankadan maaşını alabiliyor. Bazı bankaların da sözleşmesini bitiren emeklilere çok küçük rakamlar teklif ettikleri şikayetleri bulunuyor.